2012 Anatolia Team, Umutsuz Vaka, Firar Style'da, Hayalperest, MC Sürgün, MC Hayat, Son İkaz.
Özledim ben yine seni sevdim. Bu muydu lan sevmenin bedeli yar? Gittin yarim sen o yaban ellere. Özledim yarim, neredesin sen?
Yazdım ben seni satır satır lan, yine ağladım. Her gece be anam, çektim dumanı zıvana başımda. Yine sendin, hikaye oldun. Her bir sözünle kalbimi kırdın. Sevdim, sevdim ben lan, dön ne olursun, bırakma sen beni. Artık bitsin aşkın filmi, bu muydu aşkın tek tesellisi? Sen olacaktın yanımda be kadın, artık yoksun, mutluluk dilerim.
Sevdiysem de ölümüne aşkım, ama sen gittin elleri seçtin. Çok sevmişsin, bu muydu aşkın? Git hadi git sen, eller sevsin. Seven bu canı yıkıp da geçtin. Mutlu bir yuvanın hayali vardı. Sen gidince hayallerim battı. Yarım kaldım ve aşkı özledim. Sensiz yaşamak inan bana haram. Hasretinle yandım her bir günde. Eski bir sayfa yine kapandı.
Masum kalbime hançeri sapladın. Her bir günümde yaramı kanattın. Kahpesin kızım, hayatımı yaktın. Çektiğim dumanda hep sen vardın. Bitmiyor özlemin, geçmiyor günler. Hasretin bak yine kalbime işler. Pencerede kaldı bak yine gözler. Yaşlı bu gözler yolunu da bekler. Sevmedin beni, çekip de gittin. Artık salla, boş ver gitsin. Boş ver, boş ver gitsin. Ver gitsin.
Özledim ben yine seni sevdim. Bu muydu lan sevmenin bedeli yar? Gittin yarim sen o yaban ellere. Özledim yarim, neredesin sen?
Konya sokakları mezarım olsun, kanlı pelitte adresim olsun. Sensiz dünyam dönmesin dursun, alevli gözlerin ecelim olsun. Çektim gittim, mutlu mu oldun? Efkar bastı, iki kadeh attım. Çaresiz yine sigaramı yaktım. Bir gün yüzü göremedim bu hayatta. Neden doğdum ben ana? Neden be ana? Söyle neden doğdum?
Özledim seni ve kalbim yaralı. Acımadın bana, gittin ellere. Yeter lan artık, kan kustum hep. Sensizlik bana hatıra kaldı. Bir sen vardın hayatımda kadın. Sensiz olunca günler geçmez. Aklıma geldin, ağladım her gece. Yine sensizliğe içerim bu gece. Değer verdim ama görmedin sen de. Bedelsizce çekip gittin ellere. Bu muydu sevgin, bu muydu söyle.
Özledim ben yine seni sevdim.
Bu muydu lan sevmenin bedeli yar? Gittin yarim sen o yaban ellere. Özledim yarim, neredesin sen?